Şeyde senin iki lahmacun çek. Alıyorum ya, alıyorum ne amına koyayım.
Bunlar büyük ihtimalle sipariş verdi. Alıyorum ya.
Atlayıver.
Ay. Bildiğim bütün duaları oku diyeceğim de hiçbirisini bilmiyorum ki amına.
Yok abi biliyorum.
Dobe sana lazım mı üzüm dobe?
Ben sattım Beti'den alıp.
Bu aracı tamir ediyorum ediyorum da.
Beti'nin marketten.
Gel Tek Nine'ları verdi. SMG kutularını vermedi.
Harbi mi?
Hmm.
Abi o zaman 15 kutu var demiştin galiba, değil mi?
Hı hı. 15 kutu şekilde var.
Artık onlarla idare edeceğiz abi.
Sıkıntı yok. 4 kutu da bende var.
Tamam çok iyi. Arkadaşlar biz silahları aldık. Haberiniz olsun, tek nine'ları verdik. SMG kutularını vermedi. Duyurulur.
İyi bari Tek Nine'ları verdi amına koyayım.
9'da da SMG kutusu vardı. Sipariş vermiş 9. 15 kutu.
Tamamdır.
<laughs> Dur şurada ineyim koyayım eve.
<laughs> Tamam abi ne diyorsun sen?
<laughs> Salaha bak.
Duracaktım vallahi dur.
Mal niye duruyorsun amına koyayım?
Abi ne bileyim öyle denir mi amına koyayım? Gaza getirdin. Ben de var ya abi bize. <laughs>
Sorsana verecek miymişiz?
Ne?
Arttan mermi vereceğiz mi diye sorsana Erşan abi.
Fazla mermi sipariş vereceğiz mi bu arada? Abi kaç geç aldın?
Vereceğiz vereceğiz. 47.
47 geç aldın.
İyi amına koyayım.
Nereden geldiğine bakayım mı? Arkamızdan geliyor herhalde.
Hı hı, arkamızda. Arkamızda. Uy.
Tamam tamam. Ne oldu?
Raptor mu lan o? Aynen.
Umarım değildir. Raptor mu?
Raptor. Yok değil.
Yok abi ne Raptor'u, sen de korkutuyorsun adamı ya. Sen niye böyle aldın abi? Deli ettin bizi ya.
Ne bileyim oğlum, ışıklara baksana amına koyayım. Dörtlü dörtlü geliyor.
İlk yavaş gidiyorum. Fazla hızlı gitmeye gerek yok.
Hı.
Çek sağ aracı çek.
Kim o?
<laughs>
Takıldı. Gir. Giremedi. Ama kaçsan da yine peşinde amına koyayım.
Yani belirli bir süre.
Alp diyor ya amına koyayım. Benzin istasyonundan benzin almış, devam etmiş takip etmeye.
Ne alaka?
Oğlum hani GPS bir şey sönmemiş GPS ışığı.
Olur.
Raptor. Bence çok fazla zorlama yani, duvarlara çarpma, lastiğin patlamasın ama.
Duvarı çarpmıyorum ki. Hiç çarpmadım.
Ha, Raptor geldi.
Bir kere bir çarpmış olabilirim, çok küçük kadar. Raptor geldiyse belki.
Kel var.
Arkadaşlar biz silahları aldık. Siz hazırsınız değil mi? Herhangi bir durumda.
3 dakika geçti.
Şekir, dobe. Okey, cevap vermedi.
Bir saniye, okey. Hazırlatıyorum şu an.
Alp'e söyle.
Alp'i de hazırladın.
AP'si var onun çünkü. AP'li lastik alır. Şu anda bir tek Raptor var da arkada bir tane daha var yam yam. Raptor indi.
Yıkıldı mı? Ne oldu amına?
Zınk. Yok yıkılır mı amına koyayım o? İki araba var.
Allah Allah ya.
Raptor vurmanın peşinde ha.
Neyin peşinde?
Vurur, vurur yani, böyle duramıyor. Fren yapamıyor.
Olur. Biraz fazla göt atıyoruz gibi de Raptor'u bakayım. Kaç kişi var Raptor'un içine?
Vallahi iki görüyorum. Stajyerler varsa bilemem.
Bu olayı Optimus'la halledeceğiz.
Ha, var.
Hangi olayı?
Yok. Ama Optimus var, Megatron böyle kalan spor araba.
Kaç dakika oldu bu arada?
4 dakika.
4 dakika mı oldu? Okey.
Hı,
6 dakika falan geçti söylesene.
tamam.
Şahanların peşinde polis varmış. Sıkıntı varmış. Ben şu an Dobe'yleyim. Biz katılabiliriz.
Kafasını sikim şanı zaten.
Niye ki?
Kaplumbağa çorbası satıyor.
Şimdi Can,
Ha.
Zafer.
dediğimi dinle.
Aman Zafer.
Hmm.
Beniyes'in üst yolundan giriyorsun. Tamam mı?
Konum at oğlum, konum. Ersin abiye konum at. Ersin abi işaretler.
Ne konum at oğlum? Bende telefon var amına koyayım.
Ben de telefon da yok değil mi? Tamam at bana, at seri at. Kaç dakika geçti?
Alt yolda sürekli etrafta döndüğümüz bir çöplük var. O çöplüğe doğru çıkacaksın attığım konumdan.
5.
Ben de önümüzü kapatacağım.
Şu anda kaybedebiliriz belki.
Önlerini kapatacağım.
Çok zor bulur
Dar
Kaybettik.
gibi.
yoldan ana caddeye çıkış kısacası.
Kaybettik. Yok geldi amına koyayım ama şey değil. Raptor değil normal. Ve bunun içi dolu, stajyer dolu. 7 dakika oldu.
Can.
Bir dakika oğlum.
Peşimizde.
Raptor da paralelden geldi.
Hayırlardan mı geldi okey?
Hmm. İki tane var. Kaybettik. Helal oğlum. Kaç buradan. Kaç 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 kaç. Raptor döndü, hemen buradan bir şey yapman lazım. Şu anda yok kimse. Raptor gördü mü?
Görmez.
Gördü ama uzakta.
Görmedi.
Gördü gördü uzakta.
Gördü mü?
Gördü geliyor. Bir şey yapman lazım seri.
Ah, görmemiştir umarım.
Can neredesiniz?
Sal beni dur.
Gördü.
Aracı tutuyor. Anasını sikeyim.
Kaçarsın adam.
Araç mı? Onun aracı mı?
Aracı tutuyor evet.
Durdu o, durdu. Raptor devam ediyor. Raptor uzaklaştı bu arada. Yok, yakın. Raptor gördü. Raptor tutuyor.
Tutuyor mu?
Hmm, tutuyor.
Bırakın iki tane araç.
Tutuyor. Hadi oğlum, bozulması lazım. Helal oğluma be. Raptor tüte tüte geliyor amına koyayım. Baca gibi.
Öyle o. Çıkmaza girdik ananı sikeyim.
Geçmiş olsun. Müebbet kivi aldım.
Sakin ol.
O kadar sürüyorum aracı. Yani çıkmaza nasıl girebiliyorum ben? Kendimle var ya o kadar şeyim ki.
Sakin ol, Raptor gitti. Raptor gitti. Tamire döndü. Bu avantajı değerlendir.
Ha.
Bir tane şey kaldı, bu kaldı. Bu da kaza yapıyor amına koyayım sürekli.
Tek araç değil mi?
Bizimkilerden evet tekrar yardım iste bizimkilerden.
Beyler tek araç var. Yardım olabilir. Neredesin tam olarak şu an? Tek araç, tek araç arkamızdaki.
Al onun lastiğini al.
Onu engellemeye çalışın. Ya da alalım lastiğini.
Okey.
Ters kontrol.
5'te 5.
Şu anda galiba Şahan
Bir şey yapalım artık.
Lastiğini alsınlar.
yakalandı galiba.
Alayım mı?
Lastiğini al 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 lastiğini al.
Al.
Kimin lastiğini?
Okey.
Geleyim mi?
Raptor geliyor amına koyayım.
Oğlum
Yardım lazım mı?
Raptor geldi.
arkamdaki Raptor mu
Raptor geldi. Raptor geldi.
Bu Raptor da geldi.
geldi? Okey.
Yardım lazım mı? Geleyim mi?
Lazım.
AP ile.
Olabilir.
Tam bekle, AP'yi motordan alıp geliyorum.
Ben ani bir pit olur falan arkamızda kalsın, tamam mı Jester? Jester duyuyorsun değil mi beni?
Ne yapacaksın biliyor musun şimdi? Galeri var ya galeri. Bildiğin değil mi galeriye?
Bildim.
Eski köşe tutun orada. Hemen sağ tarafta bir tane otopark tarzı bir yer var. Bildin orayı.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Tren istasyonu falan filan.
Seni sikim araç kaldı abi. Ha şaka mı bu ya?
Ne yapacağız?
Beyler biz kaldık.
Yardım lazım.
Yardım lazım.
Eski köşe tuttan geçsene.
Oğlum orada değiliz, kötü bir yerdeyiz söyleyeyim. Şeyin o tarafa gelebilir misiniz?
Tamam neredesin? Söyle o zaman.
Ananı sikim düştüm. Aa, mekanik karşısındayım. Mekanik karşısında Benis mekanik, Benis mekanik.
Hangi mekanik çabuk söyle. Hangi mekanik çabuk?
Benis mekanik.
Tamam gideriz gideriz gideriz.
Anasını sikeyim. Araç kaldı ya, çıkmadı.
Alp yanına birden fazla kişi alma.
Evet. Ben tek başımayım.
Acil lazım, mekaniğin oraya koşuyorum şu anda. Erşin abi büyük ihtimalle yakalandım bilmiyorum ama. Şu an gelmeniz lazım. Benis mekaniğin oradayım şu an, forumun karşısındaki.
Tamam geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Okey, seri gelmeniz lazım şu an. Erşin abi almamız lazım hatta. Söyleyeyim yani. Seriye gelmeniz lazım. Uyarı yapıyorum.
Beni yolu salabilecek biri.
Geldik oradayız.
Tamam, Benis'in orada mı?
Geliyorum geliyorum.
Dümdüz koşuyorum.
Surfer'la geleceğim amına.
Beyler neredesiniz?
Başka.
Nereye geldiniz?
Kanka bir saniye, etrafımızda polisler var. Bir saniye.
Oğlum burada sen neredesin?
Oğlum Benis'in arkasındayım şu anda. Benis'in oradan dolaşıyorum.
Gel.
Benis'in önüne doğru çıkacağım şimdi.
Amına kodum. Yani beni yes her yer beni yes amına koyayım sen.
Kanka forumun karşısında kaç tane Benis var?
Lan bir tane beni var.
Net info yani. Net info bu.
Bir tane
Net infodur bu. İkinci polis geldi.
beni var.
Çıkın çatıya matıya bir şey yapın amına koyayım.
Can geliyorum AP'yi alıp.
Abi önemli olan Erşin abi. Erşin abi önemli abi. 4 dönüyorum anasını sikeyim.
Nerede şu an? Surfer'la 50 basarak geliyorum.
Sen misin Jester? Şimdi merdivenden çıkıyorum.
Çatışmaya başladık.
Gel.
Okey.
Erşin abi nerede biliyor musunuz?
Görmedim.
Okey abi. Kötü oldu.
Bayağı.
Peşimizde polis aracı var.
Turizme kaldı abi.
Forumdayız, forumdayız, forumdayız. Bir araç
Okey.
Geliyorum.
var arkamızda.
Nereye çekelim söyleyin.
Merdivenin oradayım, yukarıdayım abi.
Hangi merdiven?
Benis'in üstündeki. Sıktım. Sıkıyorlar şu an bana.
Konum at çabuk.
Benis'in üstündeyim.
Gel.
Forumdaki karşısındaki Benis.
Tamam gel. Tamam geldim geldim geldim.
Çatı üstündeyim. Hı?
AP ile gel.
Sıkıştık. Acil foruma gel. Acil foruma gel.
Hanginize? Canıma geleyim şarkı.
Bilemiyorum ki. Şekillerin yanına git.
Mermi yağıyor, mermi yağıyor.
Şekillerin yanına gitmen lazım.
Geliyorum. Surfer'la geliyorum.
Okey.
Şakir ses ver.
Onlar büyük ihtimal gitti kanka, ben Venice'ın tepesindeyim. Onlar çatıştı gitti ya.
Seni almaya geleceğim o zaman. Yapacak bir şey yok.
Okey, Venice'ın tepesindeyim.
Silahım mı? Geliyorum.
Teslim ol artık, teslim ol. Arkadaşların vuruldu, teslim ol.
Yardım lazım olabilir. Geldim ben. Alp.
Geldim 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 geldim.
Okey, sen misin Ömer araçta gelen?
Yok daha değil. Şu an galerinin oradayım. Galerideyim.
Okey. Merdiveni tutuyorum ama. Merdiveni tutuyorum hala da sıkıntı yaşıyorum.
Tamam geldik geldik Şahan'layız.
Okey.
Şahan bir şey yapamayacak, silah yok.
Tamamdır.
Geldim. Geldim geldim, sakin ol sakin ol sakin ol. Uzatılmışım yok. İyi misin Can?
Tıt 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 tıt.